Mevsim değişirken, özellikle sert rüzgarlarda eserken cildimiz bizi koruyan e, elbisemiz diyelim ya da koruyucu elbisemiz en e, net sert etkiyi karşılayan yerdir. Yani kurur. E, belki pul pul dökülür, yıpranır kışa girerken.
Evet.
Yazın da yıpranmıştır zaten güneşte fazla kaldıysak.
Kesinlikle.
E, ne olacak o zaman? En etkili beş cilt takviyesi nedir diye bir o, o noktadan gidelim mi? Özellikle hanımların çok sorduğu diyoruz ama artık beyler de <laughs> bir hayli ilgili.
Kesinlikle doğru. Cilt takviyelerinde liderliği açık ara kolajen aldı. Yani daha önce konuştuğumuz takviyelerin çoğu geriye doğru gitti. Çünkü kolajen teknolojileri çok gelişti. Ve peptit kolajen dediğimiz bu yeni tip kolajenler sayesinde kolajenin faydalanma oranı arttı. Normalde biz eti veya tavuğu yediğimiz ya da etin veya tavuğun kemiğinin suyunu içtiğimiz zaman da kolajen alıyoruz ama ancak bu jelatin haline gelir, suda erirse işe yarıyor. Jelatinin de emilimi oranı çok düşük. Ancak o parçalanıp kıyma haline gelirse, yani peptit haline gelirse çok daha fazla işe yarıyor. Dolayısıyla birinci sıraya jelatin, kolajeni yazalım. Bu net. İkincisi, cildin nemlenmede bir numaralı oyuncusu olan hyaluronik asiti devreye sokmamız lazım. Hyaluronik asit kolajenden farklı olarak kolajen ciltten etkilemez. Çünkü molekülü büyüktür. üç bin beş bin daltonluk bir şeyin cildinizin içine girmesi mümkün değil. Onun için de ben hayatım kolajenli krem kullanıyorum. Uzman Hüsamettin Bey önerdi veya Ayla Hanım önerdi. Yemeyin. Böyle bir krem olmaz. Ancak ağızdan.
Direkt ağızdan.
Ancak hyaluronik asidin farkı kolajenden hem ciltten hem ağızdan uygulayabilirsiniz. Yani mikropartikülasyon haline getirilmiş nanoteknolojiyle bir hyaluronik asit kremiyle dışarıdan işe yarar ama hyaluronik asitin gerçekten işe yarayabilmesi için ağızdan kazanılması lazım. E, takviye olarak da alabilirsiniz. elli miligram, yüz miligram alabilirsiniz.
Cilt altı takviyeler de oluyor aslında.
Hyaluronik asiti o cilt altı takviye değildir o. Cildinizin içine takviyeden de öte tedavidir.
İşte onu demek.
Bir uzmanın enjekte etmesi.
Evet.
Orada da, orada da belli bir süre kalır o hyaluronik asit.
Dermatologlar.
O bir süre sonra bu cilt onu parçalar, yeniden yapmanız lazım. Reversible bir uygulama olduğu için de bizim çok önerdiğimiz, doğru elde yapılırsa, bir uzman dermatolog tarafından yapılırsa mutlaka faydalı olur dediğimiz hekim, ama her hekim değil.
Tıp hekiminin, yani hekim yapmalı.
Yani ben yapamam, bana bir dermatolog, kozmetik dermatoloji konusunda deneyimi dermatologların yapması gerekir.
Doğrudan dermatologların yapması.
Girişimsel dermatoloji çünkü bu. Yani, hyaluronik asitin hemen arkasına yine her zamanki e, meşhur oyuncumuz alfa lipoik asiti koyalım. Alfa lipoik asitin kremi de işe yarar. Antioksidan olarak e, kendisi de işe yarar. E, glutatyon üzerinden etkilediğini bugün çok iyi biliyoruz cildimizi. Ve Bunun arkasına gelin hemen koenzim Q on'le Evening Primrose Oil'u ekleyiverelim. Bu kombinasyon içine çok şey koyabiliriz daha.
Değil mi?
Ama bunlar bence önceliğimiz olsun.
Ubiquinol dedik, glutatyon dedik.
Koenzim Q on, ubiquinol.
Değil mi?
Evet, glutatyon bunların ağ babası. Yani kolajenin, evet, kolajenin bütünlüğünü koruyabilmesi ve daha kalıcı olabilmesi ve daha çok üretilebilmesi için glutatyon.
Maestro deriz, değil mi?
Alfa lipoik asitin işçisidir glutatyon ve glutatyonu yeniden hayata geçirendir. Alfa lipoik asidin neden faydalı olduğunun cevabı da glutatyonu canlandırdığı içindir, aktive ettiği içindir. O zaman yine glutatyon, koenzim alfa lipoik asit gibi işçi. Dolayısıyla glutatyon işin patronu ama cilt, glutatyonlu cilt kremi olmaz. Böyle şaklabanlıklar da görüyorum. Çok gülüyorum. Glutatyonun ağızdan alındığı bile zaman bile etkisi son derece sınırlı. O da lipozomal glutatyon olması lazım. E, veya dil altı glutatyon. Enjeksiyonlu kullanmak zorundasınız. Ayıbı veya tek kusuru pahalı. Enjeksiyonla yapılan glutatyon.
Büyük ayıp.
Evet, maalesef.